Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta ma- maçlar oynayacağız. Gece pazarım böyle geldi bu arada söyleyeyim. O zaman maçımıza geçelim. Hadi bakalım. Oy, Bind geldi, hadi bakalım. Şimdi maçımız başladı.
Yeni oyuncaklar deneyeceğim.
Ghost'umuzla başlayalım. Evet arkadaşlar.
Oğlum kim?
Ne oluyor lan?
Bomba!
Olmuyor kardeşim. Şansım.
Dolduruyorum. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bela almak için Radiant olman gerek. Amına koyayım, ne yaptınız?
Şunu bir alalım.
Büyük annem benimle gurur duyar.
Daha ben
Şimdi ilk elimizden iki kill. Güzel.
Nerede olduklarını söyle, gerisini bana bırak.
Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane hafif kalkan. Ee, bir tane kem göz alalım. Arkalamaya başlayalım. Aa, geliyor.
adam.
Bir düşman kaldı.
Allah! Yemin ol. Şunu alayım ben, parlasın.
Çözsene.
Orada.
Şurada. Alın size.
Bir düşman kaldı.
Allah belanı. Ya abi bu ne ya? Vandalımızı çekelim. Adamlar buradan gelecek gibi.
Ultim hazır.
Jet bekle biraz daha.
Bir düşman.
Ben de gideyim.
Oo dolu dolu tamam oyun be.
Ben kaçar.
Ne görecekler ki? Ah be tatlım.
Hadi hadi hadi.
Şurada şurada.
Ne görecekler ki?
Oraya smoke geldiyse.
Orada.
Burada bir tane.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Ya sen ben
Tek tabanca.
Artık sayfa.
Beyler gibi. Anasının nikahı abicim.
Bir düşman kaldı.
Tim hazır.
Oha ya.
Güle güle.
Niye böyle yapıyor?
Spike saldıran başlangıcında düştü. Gözlerini bir düşman kaldı.
Yat aşağı.
Zavallının
Sen miydin lan beni vuran?
İki tane bombam kaldı.
Tekrar M V P'lerimizi aldık. Şimdi adamlarda A F K var.
Oy zafer.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar M V P olduk. Bence bir maç yeterli olmadı. Yine bir tane maça girelim. Bu sefer de Heaven geldi. Şimdi burada biz bir tane kime alalım, kime alalım? Kime alalım? Jet alalım mı? Şimdi bak. Phoenix alalım lan bu sefer de. Bunun E'si Q'su mu ne değişmişti? Hiç oynamadım Phoenix'i. Öğrenelim şimdi.
Yazık bana.
Maçımız başladı.
Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Bu ne oğlum? Hepsi çok pahalı olmuş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim benim. Hoş,
Efendim?
Teçhizat lazım.
hoş geldin kardeşim be.
Hoş buldum abim benim. Oy, o ne lan?
C'de düştü.
Seycan var mı? Ne diyorlar oğlum bunlar?
E var yine sen.
Ülkü Ocakları ne var?
A geldiler, A geldiler. Yardım, yardım.
Hop hop.
Geliyorum.
Şimdi şuraya bir e, iyi olur.
Yok edin.
Orada.
O neymiş la?
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Oynamaya çalışalım. Oğlum bu ne lan?
Allah rahmet eylesin Phoenix kardeş. Smoke geldi.
Spike A'da düştü.
Kanka yeter ya. Timing'e bak anasını satayım. Hmm, vay be.
Double door mid, double door mid.
Abicim önünde be ya. Bakın hop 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 hop. Arama diyorum. Yine de arıyor.
Dolduruyorum.
Abicim. Pardon.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Adam geçti gitti yanımdan.
Hele beni. Yer gök aynağı.
Bu gitti.
A girdiler, A girdiler.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Şey lobby.
Yat aşağı. Şimdi ultimizi açıp giderdik de yani. Giderdik.
Oy güzel.
Double door var.
Ortada düştü.
Ya gelmiş amına. İkisi de double.
Reis'in canı yok.
Önünde Phoenix. Phoenix önünde.
Bir düşman kaldı.
Bak hele Rapunzel.
B geldi uzun.
Pardon. Pardon. Of be.
Helal.
Bravo.
Helal.
Bravo beyler. Bravo size.
İyisin takım, iyisin takım.
Of, double door da var ya, dop dolular. Sage bir aldı. dörde üç kaldık.
A'da var.
Spike A'da düştü.
Short var.
Bir düşman kaldı.
iki.
Bravo kardeşim.
Eyvallah hocam. üç kill daha çıkarttık. Güzel. Şuraya bak, kesinlikle bak. Eminim burada adam var.
A attılar.
Bak bak bak. Bak üç. Bekle bak, taktik üç iki bir. Şuraya
Double gel, double gel.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Şey var, at.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Ortada düşman var.
Eşek eşek.
Yakar. Gözlere dikkat. Kafadan.
C mi?
Evet evet. Kurdu.
Girmiş.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ya abicim bana gelen ace atıyor ya. Ama olsun. M V P'ye doğru gidiyoruz.
Bu yarının son turu. Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Oho.
Phoenix kabul et isteği.
Savunucular kazandı.
Abi bugünlük iki, iki tane şey oldu F F.
Arkadaşlar normalde üç maçta üç F F verildi, son maçı koymadım.
Daha iyi nişan alırsın.
Oho, bugünkü üçüncü F F.
Savunucular kazandı.
Oha arkadaşlar, üçüncü F F verildi lan bu bugünkü. Arkadaşlar bu videonun böyle sonuna gelelim. üç tane maç attık. üçü de F F. Ee, videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kafanıza göre istediğinizi yapın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. İyi günler diliyorum hepinize. Bay bay.